Şimdi hava sağanak yağışlı, gökyüzü sağanak yağışlı ve biz nereye gidiyoruz?
Kampa.
Kampa <laughs> gidiyoruz. Yeni bir balık merası bulmaya çalışacağız. Yani bir tane bulduk aslında ama bakalım ilk defa deneyeceğiz. Gördün.
Hem kamp yapacağız hem balık tutacağız.
Aynen. Hem balık tutacağız. Eğlenceli olacak. Tabii birazcık fırtına ve yağış var ama kampı, kampa gidiyoruz ama çadır falan da almadık.
Çünkü çadırımız su geçiriyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Arabada yatacağız.
Spontane, organik bir deneyim olacak.
<laughs>
Bakalım nasıl olacak. Göreceğiz. Ee, gördüğünüz gibi bizim araba doğudayken dedik batıya gidince hani rahatlarız ama yine kavimler göçü gibi <laughs> arkada yığılı.
Aynen. Bagaj dolu, arka dolu.
Çok güzel bir rotada ilerliyoruz şu anda.
Yeşilliklerin arasından
Aynen. Umarım balık için de güzel bir yerdir.
konaklama içinde
Aynen. Güzergah çok güzel ama.
bayağı bir güzel. Evet, kampa giderken enginar tarlasını gördük ve hanımın canı enginar çektiği için şu an soracıp alacağız. Enginar tarlası. Merak edenler için
Pazarda daha da ucuz verirler. Şunları alabilirsin abla. Dediğim gibi özünü de kullan onların.
Dışını soymayacağım.
Hı hı. Şu beyaz yerini özünü kullanın bak. Aynı dolmanın içini koyabilirsin.
Şu dış üç kabuğunu.
aldık. Hanıma doğru gidiyoruz. Hanım arabada. <laughs> Dalından tazecik. Enginar tarlası. Uzaktan baktığında dikene benziyor ama ilginç. Hakiki enginar. Bir de çiçek almazsın derler. Bak. Çiçek götürüyorum.
Ben seviyorum diye Allah razı olsun şimdi. Enginar tarlasında durduk. Enginar alıyoruz. Allah razı olsun kocam kırmadı beni. Ben seviyorum <laughs> diye aldı. Ellerinde buketle geliyor. Kimin kocası bu?
Sana çiçek aldım.
<laughs> Getirdi.
Dalından çiçek.
Ay teşekkür ederim hayatım ya. <laughs> Çok taze.
Ya bir.
Allah razı olsun.
Ne demek hayat?
Çiçeklerimi aldım.
Aynen.
<laughs>
Gül alsam bu kadar sevinmezdik.
Evet. Gerçekten öyle. Çok seviyorum çünkü ben enginarı. Bayağı güzel ve o kadar güzel kokuyor ki şu an anlatamam. Yani gerçekten muhteşem. Allah razı olsun ya. Teşekkür ederim hayatım.
Ne demek?
Sabah bir buçuktan beri kamp yeri <laughs> arıyoruz. Saat altı oldu. Aslında çok güzel bakir yerler bulduk ama mangal sıkıntısı vardı.
Evet.
O yüzden tercih etmedik yani. Şimdi yine böyle koy gibi bir yere gideceğiz. Hem olta atıp hem kampımızı yapmak için.
Aynen.
Bakalım nasıl bir yer olacak merak ediyorum. Birazcık spontane yaşamayı sevdiğimiz için planlı çıkmadık.
Aynen.
Ee, rastgele gidiyoruz. Neresi denk gelirse, nereyi beğenirsek.
Plansız daha güzel oluyor.
Aynen, daha keyif verici oluyor.
Çünkü az önce güzel bir yer bulduk. Yazın denize girilebilir.
Hı hı. Aynen. Ama biz olta da atmak istediğimiz için biraz sığdı ve mangal sıkıntısı vardı.
Aynen.
Ama keşif yapmak istiyorsanız böyle e, rastgele çıkın yani. Güzel yerler denk geliyor. Değil mi?
Evet.
Şöyle bir yere geldik. Burası Sığacık Limanı'na yakın bir nokta galiba. Değil mi?
Evet.
Teos Marina'ya da yakın bir yer. Girlen plajı. Biraz daha insan yoğunluğu fazla ama e, kamp için uygun bir yer ol, olduğu yorumu yazılmış.
Biz de bir görelim dedik.
O yüzden bir görelim dedik. Şöyle marina olan güzel, doğası güzel bir yer. Bakalım keşfedelim. Uygun bir noktada konumlanacağız. Çok sakin, güzel bir yer. Kamp noktamız burası. Bir tek biz varız.
Ha, köpekler de çek.
Çektim. <laughs> Bir de bu minnoşlar var. Biraz tekne trafiği olan bir yer ama bakalım deneyeceğiz. Güzel, görsel olarak güzel bir yer. Şöyle yem olarak çin kurdumuz var. Madya var. Başka ne vardı aşkım?
Boru kurdu.
Boru kurdu var. Neler aldık? Biraz onları göstereyim size. Şimdi Sezer Bey böyle çin kurdunu sardı kendi usulüne göre. Biz burada çeşitli ağırlıklarda kurşunlar aldık. Sonra şöyle bir tane kalamar zokası aldık. Bu güzelmiş. Öyle dedi oradaki abi. İlk defa kalamar atacağız. Bunun şeklini beğendim. Gece parlıyormuş bu. Ee, yani burası müsait mi bilmiyorum ama deneyeceğiz. Buna ben biraz heves ettim. O yüzden aldı. Sezer Bey sağ olsun. Şöyle hazır takımlar aldı.
Ee, çeşitli numaralarda. Daha çok yedi numarayı tercih ediyor. Büyük balık olmadığı zamanlar yedi numara iyi oluyormuş. Şöyle fosforlu stick çubuklar aldık. Bunları da oltaların ucuna takacağız. Gece çünkü parlıyor ve görmesi daha kolay oluyor. Bir de eşimin vazgeçilmezi olan Fudo iğneler. Bu iğneler birazcık daha tabii diğerlerine göre maliyetli ama güzel iğneler. Eşim bunları tercih ediyor güzel olduğu için. Bu var. Bir de şöyle yedek yem ipimiz var. Tabii daha önceden olan çeşitli malzemelerimiz de var. Onları da kullanacağız. Bakalım hem kampla beraber böyle balıkçılık deneyimi yapacağız. Ee, tabii çok fazla tekne trafiği var. Gelir mi bilmiyorum ama önemli olan keyif almak. Ee, güzel bir yer. Dürlen plajı diye bir yer burası. Hmm, sakin. Pek fazla kimse yok. Hatta hiç kimse yok. Sadece biz varız. Şöyle şuradaki görünen e, siyahlık bizim meydan sobamız. Biraz da onu da yakacak Sezer Bey. Sıcak olması için. Oltaları atmaya hazırlanıyor.
Aynen, bunu bir atalım bakalım var mı yok mu görelim.
Tek iğne mi atıyor?
Üç.
Üç. Tam takım atıyor şu anda. Güzel gitti. Hadi bismillah. Şimdi yemekten önce ilk önce bir oltalarımızı sallayacağız ki beklerken belki vuruş olur. Şimdi yeni bir koya geldik. Burası biraz daha sakin. Tekne trafiği olmayan, önü de açık olan bir yer. Sezer Bey şöyle madyalı bir takım attı. Bakalım inşallah güzel bir verim alırız.
Aynen, tek iğneyle.
Evet. Şimdi o e, ekipmanlarını kuracak. Şöyle. Kamp içinde ideal, e, sakin, güzel bir yer. Umarım vuruş, vuruş alabiliriz. Hayırlısı. Bir yandan da yağmur atıştırıyor. <laughs> Ben şöyle yağmurluğumu giydim.
He?
Ama <laughs> Sezer Bey maşallah bana mısın demiyor. Balık <laughs> aşkıyla. Değil mi? <laughs> Şöyle.
Aynen. Birazdan mangalımızı yakacağız.
Birazdan mangalı da yakacak. Keyifli bir gece olsun inşallah.
Evet.
Mera güzel.
<laughs>
Birazdan mangalımızı yapacağız. Ateşimizi yapacağız.
Kış kampı.
Kış kampı. Biraz hava yağışlı ama sıkıntı yok.
Ortam çok güzel ama.
Aynen, ortam çok güzel.
Evet, gecenin ilk balığı geldi. Güzel bir karagöz. İnşallah bundan sonra hızlı olur balık. Şöyle şimdi yemek yiyoruz. Yemekten sonra tam gaz balık değil mi?
<laughs> Aynen. <laughs> Sağ ol.
Hadi afiyet olsun.
İyi çatır diyor ha. Evet. Bugünkü görüşlerimizi alalım.
Çok keyifli ve güzel bir akşam. Teşekkür ederim aşkım. Eline sağlık.
Ne demek? Sessiz, sakin, romantik, huzur dolu bir gece.
Romantik.
Tabii önümüz deniz. Pek gözükmese de çok güzel.
Gecenin ilerleyen saatleri balık beklerken şöyle bir minnoş denk geldi.
İlk defa böyle bir şey yakaladım.
<laughs> Aynen, bir deniz yıldızı. <laughs> Çok tatlı. <laughs> Hareket ediyor mu?
İlk defa dokundum ha canlısını. Dokun.
Hı? Bakalım.
Şimdi bunu doğaya salacağız.
Evet. Dur dur.
Kaç.
Mürekkep yapar, dur.
Ya.
Bunun flaşı yanmıyor mu?
Yanıyor işte.
Ama çok az. Dur. Çok az.
Hadi şimdi kaçacak.
Dur şimdi.
He he.
Evet. Kalamar. Güzel boy bir kalamar çektik Zoka'yla. Bayağı güzel boyu ya.
Bayağı iyi.
Değil mi? Bayağı iyi. İri. Dikkat et, mürekkep fışkırtır ve çıkmaz mürekkebi. Dur.
Lan ne olacak, atarız ya. E, ne yapacağız gari bunu ha?
Tamam, çıkartacağız, bırak.
<laughs>
Kalsın. <laughs> Nasıl tutuyor ama biliyor musun?
Ha?
Nasıl tutuyor?
Niye çağırmadın ki beni?
Aşkım anlayamadım tam olarak. Yani anladım da heyecandan şey yapamadım. İlk defa ya.
Allah Allah.
Yani
İlk olunca mı?
evet, bir de biliyorsun kalamar çok istiyordum var.
Aynen.
Dikkat et.
İyi ki de almışız.
Aynen, iyi ki de almışım.
Bugünkü.
Yoksa iyi ki aldım. <laughs> Zokanın parası çıktı.
Ha? Aynen. Zokanın parası çıktı.
Ama tam kalamarın saati zaten yani şu an. Çok yavaş hareket ettim az önce.
Ha.
Kedi kapmasın ha. Bak.
Kapmaz ya. Kütüğün üstünde kedi yok ki zaten.
Belli olmaz kokusuna göre.
Doğru söylüyorum.
Hı hı.
Ben gideyim de onu poşete koyayım.
Evet. <laughs> Çok mutlu oldum ya. Anlatamam yani.
Aynen.
Çünkü en büyük hedefim buydu ve bir de artık bundan sonra ahtapot. <laughs> Aynen.
Aynen. Uykumuz açıldı.
Güzel oldu.
Mübarek her şeyi tuttuk. Balık.
Keyifli. <laughs>
Deniz yıldızı.
Güzel bir av oldu ama değil mi?
Aynen. Güzel bir av oldu. Bizim ocak daha yeni yanmaya başladı. Da-da-da-dam. O ne lan? Cam mı çekişiyorsun sen? Ne yapıyorsun lan? Bak bak. Korkutma bizi ya. Ne?
Işıl.
Allah Allah.
Hiç uykum yok şu an. Çok heyecanlıyım.
Dışarıda yağmur yağıyor.
Aynen.
Biz de <laughs> arabada <laughs> yatıyoruz.
Bedava çadır. Gerçi çok da bedava sayılmaz ama.
Aynen, bedava sayılmaz ama
Ama bence yağmurlu havalarda en konforlu çadır. Bakamıyorum, gözlerim kamaşıyor.
flaşı kapatırsak da <laughs> şey gözükmüyor. Bak dışarıda su akıştırıyor.
Sezer Bey'in konforuna bakın hele. <laughs> Bak bak bak. Burada uzun boylu olmak dezavantaj işte yani. Benim gibi kısacık olsaydı çok rahat uyuyabilirdin.
Aynen. Evet.
Bayağı.
Çadırı getirtmedin.
<laughs> E ne güzel sıcacık sana konforlu çadır verdim. Daha ne istiyorsun?
Aynen. <laughs> İnsan isteyince her şeyi yapabiliyormuş.
<laughs> Aynen. Duygularını alalım. Bagajında benim tuttuğum mega boy bir kalamar var. <laughs> Ne hissediyorsun?
Evet. Çok güzel bir duygu. İlk defa oldu. Sayenizde hanımefendi. Ben çok itimat vermemiştim ama
Değil mi?
bir anda tutunca ben de şaşırdım.
Vallahi.
O anki konuşmanı duysa bütün İzmir ayağa kalkacaktı.
<laughs>
Ben de bir şey oldu sandım ama meğersem kalamar yakalanmış.
Bir şey oldu zaten. <laughs> Yani zokamız denize gitti ama neyse en azından parasını çıkardık.
<laughs> Aynen. <laughs> Sorun değil ya.
Yağmur da çok
Yağmur yavaş yavaş geliyor.
Aa, bayağı bir geliyor.
Aynen.
Neyse. Hadi Allah rahatlık versin.
Neyse yağmur
Hı hı.
sesinde, dalganın
Aynen.
ışırtısında mı diyeyim?
Hı hı.
Dalga sesinde güzel bir uyku.
Güzel bir uyku. Çok konforlu olmasa da. <laughs> Yani.
Bence konforlu.
Neyse hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Sabahın ilk saatleri. Bayağı bir güzel uyumuşuz. <laughs> Şimdi ilk oltaları atıyoruz. Gece pek verimli geçmedi ama en azından bir balığımız bir de kalamarımız var değil mi?
Aynen.
Bakalım rast gelsin.
Tamam.
Ama keyifli bir kamp oldu bence. Ne diyorsun?
Ben de ki
Değil mi? Güzeldi yani. Sobamızı da yaktık.
aynen sobamızı da yaptık. Sabahlar soğuk oluyor.
Sabahları soğuk oluyor. Böyle. Manzara da müthiş görünüyor.
Bence güzeldi yani. Gece hiç ses de yoktu.
Aynen. Rahat da uyumuşum yani ben kendi adıma.
Ee, rahatsız eden de yoktu.
Hı.
Kalabalık da yoktu. Zaten sadece biz vardık.
Aynen.
Bir de ev, ev olanlar. Sahil güzeldi yani.
Hmm.
Bir daha gelinebilir.
Evet bence de. Ertesi günün sonunda dönüş yapıyoruz. Yorulduk ama bence keyifli bir kamptı.
Evet.
Elimizde bir <laughs> kalamarımız, bir karagözümüz, bir de mırmırımız var.
Bir tane de mırmır.
Ama mırmırla kalamarın boyu iyi yani. İki tane de deniz yıldızımız var.
Aynen. Aynen iki tane deniz.
Küçük bir kefal balığımız var. Yani e, balıktan ziyade yine de ortam ve keyfi güzeldi.
Aynen.
Eline emeğine sağlık.
Herhalde İzmir'in birkaç yerini gezdik.
Hı. Evet, gezdik. Ee, ama kış kampının güzel yanı bence daha konforlu. Böcek falan olmuyor. Daha rahat oluyor.
Evet. En önemlisi sinek yok.
Ee, aynen sinek yok ve ateş yaktığımızda da gayet keyifli oluyor. Tekrardan eline sağlık aşkım.
Ne demek hayat?
<laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Güzel bir gündü.
<laughs> Evet.